Evet, Yiğit Ali oyuncakçıya geldi ve yine evinde olan oyuncaklardan bakıyor. Erkek çocuğu işte, görüyorsunuz yine silahlara. Bunlar da nasıl duruyor? Evet, ne baktın Yiğit, görebilir miyim? Yine mi silah? Anneciğim evde çok çeşit silah yok mu?
İstiyor.
Hayır, gel bak bir daha başka oyuncaklara bakalım. Bak daha beğeneceğin bir sürü oyuncak olacak. Hemen karar verme bence. Yiğit'in şu an oyuncak alma hakkı var ama bir tane oyuncak alabilir. O yüzden tabii şu an gördüğü için her şeyden istiyor ama her <laughs> biraz daha geçse bir baksa. Hayır anneciğim bak güzelce bak. Gerçekten istediğin bir şeyi al. Bir de ihtiyacın olanı al. Nerede Yiğit Ali? Yiğit Ali. Teşekkür ederim. Yiğit neredesin Yiğit? Bir şey diyeceğim. Bak burada bir sürü bebekler var. Gerçi bunlar kız çocuklarına göre ama bak. Gördün mü? Yiğit'i tabii tutamıyoruz. Yiğit Ali'yi tutamıyoruz. Çok güzel burada bebekli oyuncaklar var. Yiğit! Oyuncaklara bakamıyor bile. O kadar çok çeşit var ki. Ama bir dur, böyle oyuncaklara bakamıyoruz. Böyle oyuncaklara bakamıyoruz ki. Önce bir duralım, yavaş yavaş ilerleyelim. Bak anneciğim önce bir gel bir yanıma. Yiğit Ali'ler, filler, maymunlar. Tabii Yiğit yani bu kadar oyuncağın arasından gitti bunlara bakıyor. <laughs> Yiğit Ali. Bunun adı ne Yiğit Ali?
Ee, aa buzdan atılıyor bu.
Tamam, ne bunun adı? Yiğit Ali. Dikkat et gözüne gelmesin. Bunun adı Şemsiye Kral Şakirli. Güzel mi?
Anne niye bu?
Öyle kapanmaz. Buradan tutup çekmen gerekiyor kapatmak için. Bence onu bırak. Tamam. Sen onu kapatamayabilirsin. Ben yardımcı olayım. Aa, maymuna bak Yiğit. Bir onu bırakır mısın o şemsiyeyi bir bırak. Bırak şemsiyeyi oraya. Bir bakalım. Bir sarıl şuna. Sarıl. Dur. Yiğit çok sevdi. Çok tatlı bir maymun değil mi oğlum? Ama yeter şemsiyeyi bırakman lazım bence. <laughs> Elinde de muz var maymunun Yiğit.
Ben battaniyeyi seçeceğim. Sen burada bekle.
Hayır, ben burada beklemeyeyim. Bence birlikte ilerleyelim. Yoksa bu şekilde oyuncak seçmemiz çok zor olacak.
Ben de.
Bir dakika koşma, bir dakika. Bak Yiğit Ali. Yiğit.
What?
Burada yapboz var, evet.
Ben de ne alayım biliyor musun?
Ama bir dakika gel bak, bu şekilde ilerleyemezsin.
Ben ne alayım?
Çok oyuncak var oğlum.
Ben
Bunun ne olduğunu biliyor musun? Bunun böyle çekici var. İki kişi oynuyorsunuz bu oyunu. Bir sen vuruyorsun, bir karşıdaki. En son bu at herhalde kimde düşerse o kaybediyor diye biliyorum.
Okay.
Beğendin mi?
ne güzel.
Ama sen bu tarz oyuncaklardan sıkılıyorsun. Aslında çok eğlenceli bir şey. Ama dört yaş üstüymüş Yiğit Ali. Sen dört yaşında değilsin. Evet, Yiğit Ali mutfak seti istediği için bir de ona bakıyoruz.
Alıyorum.
Bunu mu istiyorsun? Evet, bıçak set beğendi Yiğit Ali.
İki tane şey var. İki tane aklım var.
İki hakkın var. Ben az önce bir dedim.
Değil mi?
Evet, bir dedim. Bak Yiğit Ali, gelir misin? Bak burada çok güzel oyuncaklar var. Sen bunları gördün mü? Bak burada ne var? Flash var, Joker var.
Joshua Joker.
Sen bunlara hiç bakmıyorsun. Bak burada Batman seti var. Gördün mü? Batman'in arabası.
Oğlum ne kadar?
Orange.
Örümcek adam arıyoruz. Yiğit Ali, bunları beğendin mi? Bunlardan bakmak istiyor musun? Bak bu Batman'in böyle setleri varmış. Tamam o zaman hadi gel. Gel bakalım Yiğit Ali. Bunları da beğenmedin. Gel bakalım. Tamam, elimizde var ya anneciğim, bak hala.
Come on.
Gitti kılıç seti aldı hala. Okulu kılıç seti.
Zaten dört tanesi.
Tamam bir dakika, bunu bir beğendik. Bunu bir elimizde tutuyoruz. Gel bakalım. Gel bakalım.
Şunu alsana ya.
What?
Burada silahlar. Şu an açamayız. Hayır, şu an açmamıza izin verilmiyor. Önce, e, açılır mı oğlum? Kasadan geçmeyen hiçbir ürün açılmaz.
Alamazsın o.
Bak Yiğit Ali, burada dinozorlu setler var. Gördün mü? Bu şekilde dinozorlar var.
This is.
En özeline dönüşüyor.
Bu ne?
Silah, silahlar.
SWAT seti, evet. Yiğit Ali, Yiğit Ali. Hadi oğlum, etrafımızda olan bir tane şeye bakalım. Ne dersin?
Evet, Yiğit Ali çok kararsız. Her şeyden istiyorlar.
Bu ne?
Tabii her şeyi almak mümkün değil.
Anne bu uçuyor mu?
Bu uçuyor evet oğlum.
Bu alacağım.
Aa, çok değişik. Bak böyle şeyler beğenebilirsin evet. Yani hep evdeki aynı şeylerden isteme.
Uçuyor ama ama atacağım.
Be- hayır aç, açmak yok. Önce bir bakalım. Böyle bir uçak kumandalı. Yiğit Ali bunu beğendi. Ben de merak ediyorum nasılmış.
Atacağım.
Bir soralım bakalım. Uçmuyormuş anneciğim, yerde sürülüyor. Bir bakalım, dur bakalım, belki şeyler buluruz. Ee, farklı arabalar belki görebilirsin. Gel. Gel bakalım.
Aa bu, bu kumandalı araba anne bak.
Kumandalı, evet bak polis arabası. Kumandalı polis arabası o da. Böyle bir şey mi istiyorsun? Polis arabası mı? Yiğit Ali polisleri zaten çok sevdiği için.
Polis arabasını kırmayacağım bile.
Kırmayacaksın öyle mi?
Evet.
Ama bundan alırsak iki tane almamız gerekiyor.
Tamam iki tane alalım.
Bir tane sana, bir kardeşine, yoksa evde kavga çıkıyor. Oyuncak kavgası yaşamak istemiyorum.
Boyasından alayım ben.
Bir dakika, çekme çekme, hayır sen bırak, sen müdahale etme. Bekle. Bekle bakacağız şimdi.
Bu ne?
Sinek o. Evet, suyla oynamayı çok sevdikleri için böyle bir set beğendi Yiğit Ali.
Aa.
Bakalım Yiğit Ali bu kaç yaşı içinmiş? Hmm, yazıyor mu? Göremedim yaşı ama bence yaş sıkıntı değil zaten. Bunu rahatlıkla her yaş grubu oynayabilir. Yiğit Ali öncelikle bir bakalım oğlum. Ne? Şimdi tava seti mi buldun? Yiğit Ali farklı farklı oyuncaklara yönelmeye başladı. Bunlar da çok güzelmiş ama gerçekten Yiğit. Hamburger seti değil de çünkü evde zaten bu setlerden vardı. Şu tencere seti gerçekten çok güzelmiş, meyveli. Böyle bakalım mı Yiğit? Yiğit Ali gel yaklaş. Gel uzaklaş. Evet, Yiğit Ali mutfak seti istediği için bir de ona bakıyoruz. Sonra da bir an önce kaçmamız lazım. Yoksa Yiğit Ali her şeyi almak isteyecek. Tamam. Bunu da koyar mısınız size zahmet? Alabiliyorsanız eğer. Evet, eski alacağız. Evet Yiğit Ali. Ne yapalım? Daha var mı beğendiğin bir şey?
Evet. Araba aldım. Polis
Araba al. Evet, polis arabası aldın Yiğit Ali. Mutfak seti aldın. Tava seti aldın.
arabası aldım.
Kılıç seti <laughs> aldın. Bence bir an önce çıkalım buradan. Tamam, bitti. Hakkımız bitti. Hadi gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim bakalım. Evet, Pepe onun adı Yiğit Ali. Pepe'nin böyle oyuncakları burada. Evet, bizim alışverişimiz bitti. Bu kadar yeterli. Şimdi çıkma vakti. Yiğit Ali. Yiğit Ali. Bay bay yapar mısın?